Benim her zaman gönlüm yıldızların içinde atar ama sen hiç duymazsın çünkü ben kendimi güvence altına alırım bazen. Her zaman akıp gider gönlüm ama sen duyamazsın. Her zaman akıp gider benim gönlüm ama sen duyamazsın. Tık tık gönlüm artar, kalbim artar. Her zaman duyarsın sesimi ama izimi ha, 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 bulamazsın hiçbir zaman. Merhaba şekerim. Hadi göbek atalım hep beraber. Göbek atalım, şarkı yapalım. Sonra beraber yapalım. Göbek atalım, şeker yapalım. Tık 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 karıştıralım. Göbek atalım, şeker yapalım. Tık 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 şeker yapalım. Yedim bitirdim şekerimi, sonra kalktım sofradan. Kalktım sofradan, dişlerimi fırçaladım. Her zaman yaptığım bir kalp işi bu. Kalbimizi iyi koruyalım. Yoksa hasta oluruz. Hep beraber paylaşalım her şeyimizi, gönlümüzü, kalbimizi. Alo şekerim, göbek atalım. Sen söyle, her zaman şeker yapalım. Hadi şekerim, göbek atalım. Arada seninle göbek atalım.